Evet sevgili arkadaşlar, bazı abilerimiz, bazı büyüklerimiz 70 yaşına gelmişler. Gerçekten de 15-20 yaşındaki gençler gibi hareket ediyorlar. Yani özellikle bu büyük futbol kulüplerinin tribünlerinde böyle tezahürat yapan, heyecana gelen, galyana gelen, karşı rakip takıma karşı ağza alınmayacak küfürler savuran o genç taraftarlar gibi hareket ediyorlar. Kime karşı bunu yapıyorlar? Ki ennehum işte PKK hareketi olmadan önce de bunlar vardı. İşte Kuk, Kava, efendime söyleyeyim Rızgari ve böyle birçok Kürt hareketi 70'li yıllarda örgütlendi. 80'li yılların sonlarına doğru varlıklarını sürdürdüler. Ama Türkiye Cumhuriyeti ile yürüttükleri mücadelede bir santim bile bir hak elde edemediler. Yani yaklaşık işte 50 yıldan fazladır bir mücadele yürüttüklerini iddia ediyorlar. Sürdürdükleri ya da verdikleri bu mücadelenin hiçbir badiresinde gerçekten de kayda değer bir diyelim ki bir iyilikle faydalı, böyle hepimizin gerçekten de mederi iftiharı olacak somut, böyle elle tutabileceğimiz, gerçekten de keyfimizi, neşemizi getirecek bir şeyin ortada olmadığını görüyoruz. Bu kadar insan komik olabilir mi ya? Özellikle mesela bu örgüt kaçkınları. Ya kaçkın diyoruz. Şimdi sen kendi dava arkadaşından izin almamışsın. Ve bu insanlar utanmadan 70 yaşına gelmişsiniz. Yaşınızdan başınızdan utanmıyor musunuz? Yani örgütün içinde kalmışsınız. Bir de örgütten ayrı örgütleri olanlar, örgüt liderliğini yapanlar var. Yani PKK hareketinden hariç bir de örgüt kuranlar ve o örgütün yönetim kademesinde bulunan ya da örgütün işte lideri konumunda olanlar 50 yıl aradan geçmiş, bir hardal tanesi kadar bir kazanım elde edememişler. Bırakınız kazanımı, dediğim gibi tek bir öğrenci bile yetiştirememişler. İnsan bari bir gazeteci yetiştirir, bir siyasetçi yetiştirir, bir yazar yetiştirir, bir hatip, bir şair yetiştirir yani. Ya da bir diplomat yetiştirir ya da Avrupa'nın önemli bir üniversitesinde bir öğrenci yetiştirir yani. Ve bu insanların karakterini yakından incelediğimizde, ki ben inceledim işte 25 yıldır Kürt davasıyla ilgileniyorum. Gerçekten de yani bu PKK hareketine muhalefet yapanların yani ezici çoğunluğu gerçekten de güzel kardeşlerim problemli insanlardan oluşuyor. Problemli insanlar, marazlı insanlar, hastalıklı insanlar, alabildiğine cahil insanlar. Konuştuğu zaman gerçekten de insan utanıyor, hicap ediyor. İnsanın yüzü kızarıyor. Bir milletin gerçekten de primordial kökleri adına konuşan, değil mi? Yani bir milletin hatıralarından bahsediyoruz. Bir milletin gerçekten de Yani kültüründen bahsediyoruz. Onların değerlerinden bahsediyoruz. Değerler menzumesinden bahsediyoruz. Ve gerçekten de dilimiz çok serkeş, dilimiz çok sivri, dilimiz gerçekten de zehir yani. Zehir akıyor dilimizden. Böylesine saldırgan, böylesine böyle yırtıcı, böyle ne bileyim yani ne varsa, yaşama dair ne varsa onu ortadan kaldırıyor. Tahammül edemiyor. Yani onun ülkesine hakaret eden, onun halkına hakaret eden, onun değerlerine hakaret eden o müstemleke unsurlara karşı tavır almıyor. Onunla zamanını harcamıyor. Bunun için bir çare bulmuyor. Ülkesi için, halkı için mücadele eden herhangi bir Kürt'e ya da bir gruba, bir partiye böyle saldırıya geçiyor, hücum ediyor. Yani enteresan bir şey. Ya onunla kavga ediyor, onunla münazara ediyor. Ya enteresan değil mi yani arkadaşlar? İnsan yani utanır. Gerçekten de bu gençler için bir şey söylemiyorum. Normaldir. Gençtirler. Onların kanı kaynıyor. Birkaç tane züppe mesela var böyle. Züppe, soytarı insan böyle bu Twitter odalarında gençlerin böyle kanını böyle ısındıracak ve gençlerin gerçekten de hoşuna gidecek tweetler ya da konuşmalar yaptığında gençlerin şeyini kazanıyorlar. Böyle takdirini kazanıyorlar. Ve onlar da Amerika'nın F-35'leri gibi uçuyor böyle. Uçuyorlar. Tutamıyorsun yani. İnsan bu kadar cahil olur mu ya? Hadi bunları geçelim. Ya 70 yaşına gelmişsiniz. Sizin isimleriniz bile insanın midesini bulandırıyor. Yani benim bile onuruma dokunuyor. Bak zoruma gidiyor ki sizin isminizi bile ağzıma anmak yani istemiyorum. O kadar benim zoruma gidiyor. O kadar rahatsız oluyorum. Yani yaşınızdan başınızdan utanın. 70 yaşına gelmişsiniz. Utanmıyor musunuz? Twitter odalarında hala yani real siyaseti eleştiriyorsunuz ya da işte PKK hareketini eleştiriyorsun ya da Öcalan'ı eleştiriyorsun. Yahu ne hakla? Hangi yüzden siz hiç utanmıyor musunuz? Utanmıyor musun kardeşim? Sen o Kürtçe bilmiyorsun, Türkçe bilmiyorsun. Ulan zar zor kendinizi ifade ediyorsunuz. Yalan mıdır? Sen kendini ifade ediyorsan nedir bu hal? Nedir bu zillet? Nedir bu gaflet? Niye insanları örgütleyemediniz? Niye insanları örgütleyemediniz? Kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni niye masaya zorlayamadınız yani? Türkiye devleti bak sizi muhatap bile almıyor. Sizi tanımıyor yani. Tanımıyor. Varlığınızdan bile haberi yok bu devletin yani. O yüzden bence utanın, hicap edin kendinizden. Çekin evlerinize gidin, oturun. Ayıptır yani. Gerçekten de Utanıyorum sizin adınıza. Bari bu Twitter odalarına gelmeyin ya. Yaşınızdan başınızdan utanmıyor musunuz? Hele bu son yıllarda bu 10 gündür bir tanesi var. İsmi de uyduruk bir isim. 50-55 yıldır diyor ben bu mücadelenin içindeyim. Ya bayım sen 50-55 yıldır bu mücadelenin içindeysen hani nerede? Ben parti başkanıydım. E sen parti başkanıydın. Ne iş yapıyordun? Niye bu halkı örgütleyemedin sen? Yani zavallı, cahil. Yani insan bu kadar çirkin, bu kadar kötü olabilir mi? İnsan nasıl kendine böyle kötülük yapabilir ya? Yani Allah korusun, Allah muhafaza etsin. Bu insanlardan uzak durun. Bu insanlar gerçekten de insanın başına bela getirirler, musibet getirirler. Allah'ın izniyle yeni gelen bu jenerasyon Kürtlerin milli hafızasını inşa edecekler ve bizi bambaşka bir menzile ulaştıracaklarına dair umutlarımın güçlü olduğunu siz değerli kardeşlerimle paylaşmak istiyorum.